Yukarıdaki bölme işleminde bölünen yerine 45, bölen yerine 4 yazan Ender kalanı 0 olarak buluyor. Ender'in yaptığı işleme göre bölüm kaçtır? 45'i 4'e bölüyorum. 1,10 atıyorum. 10'da 2 kere var. 20'de 5 kere var. 11,25 doğru cevap A seçeneğidir. Yukarıda verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? Bir sayıyı 10'a bölmek demek virgülü sola doğru kaydırmak demektir. Doğru. 100'e bölmek demek iki basamak kaydırmak demektir. 0.1327 olacakken 327 demiş. Yanlış. 1000'e bölmek demek sayıyı 3 basamak sola doğru kaydırmak demektir. Doğru. Aradığımız cevap 1 ve 3 B seçeneğidir. Yukarıda verilen eşitliklere göre B kaçtır? 0.3.6'yı 0.9'a böldüğümüzde buradan 4 olarak buluruz. 0.64'ü 4'e böldüğümüzde sayıyı 0.16 olarak buluruz. Doğru cevap B seçeneği. Rana bisikletiyle dakikada 0.3 kilometre yol gitmektedir. Buna göre Rana 27 kilometrelik bir yolu kaç dakikada gider? 27'yi 0.3'e böldüğümde bir virgül siler bir sıfır atarız. 90 dakikada gider. Doğru cevap D. Fatma aşağıdaki işlemlerin sonucunu verilen ondalık gösterimleri birler basamağına göre yuvarlayarak tahmin ediyor. Buna göre Fatma'nın her iki işlemde sonucu ile ilgili yaptığı tahminlerin toplamı kaçtır? Verilen sayı birler basamağına göre yuvarlıyorsam 20 bölü 4'ten 5 olarak buluruz. Bunu 56 bölü 7'den 8 olarak buluruz. Bunların toplamı 5 artı 8'den 13'tür. Doğru cevap C. Bir yoğurt kovasının içi yoğurtla tam doluyken kütlesi şekil 1'de ve içi boşken kütlesi şekil 2'de verilmiştir. Yeter Hanım bu kovadaki yoğurdun tamamını 5 kavanoza eşit olarak paylaştırıyor. Buna göre Yeter Hanım'ın bir kavanoza koyduğu yoğurt miktarı kaç kilogramdır? Öncelikle yoğurdun ağırlığını bulalım. 3 tam 625'ten kabın ağırlığı 0 tam binde 125'i çıkarttığımızda 3,5'tur. 3,5 kilogram yoğurdu her biri 5 kavanoza böldüğünde 0,7 kilogram ağırlıkta kavanozlara yoğurt konur. Doğru cevap C seçeneğidir.